Ya da gülleri ala ala gelip gelebilirsiniz.
Toplaya toplaya.
Gülleri toplaya toplaya da gelebilirsiniz.
Toplaya toplaya da gidebilirsiniz çocuklar.
Evet kaptanım.
Çocuklar biraz uzaklaşalım lütfen. Arkadaşlar.
Ortalığı değil mi? Adam geri diyor.
Sanki başkası yok. Haydi beyler yürü.
Çanta var.
Geçme geçme geçme. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Demetle verin, demetle.
Demetle veriyoruz.
Evet. Hemen Abilerinize veriyorsunuz bakalım.
Diğer abiler.
Herkes bir abi bir demet gül veriyor.
Tamam. Tamam. Şimdi hep beraber çekileceğiz. Tamam.
Nerede Bekir lan?
Hadi geç.
Götüreyim bu akşam ben. He? Hanıma, götür hanıma götürürüm ben bunu bu akşam. Altını gül aldım diye.
Gelin bakalım arkadaşlar. Bak aslanım benim verin. Bana mı veriyorsun?
Ben Gökhan'la çekeceğim. Gökhan ben oldu.
Bak ne haber, iyi misin diyor.
Bu tarafta da var.
Bu tarafta da. Böyle de gel. Böyle de gel.
Gel gel gel. Mahmut Bey. Evet çocuklar. Evet. Arkadaşlar yakından aldıktan sonra bize uzaklaşalım, toplu çekelim.
Çocuklar.
Baksana.
Kaç bakalım. Süleyman otur bakalım Süleyman.
Süleyman otur.
Otur otur. Süleyman otur.
Abi ya siz konuşmayın çocuklarla ya. Onlar...
Evet.
Evet çocuklar bir de uzaktan alalım çocuklar. Tutun bakalım hadi alkışlar. Hadi. Alkışlayın. Hadi.
Buraya geldiği zaman bekliyorum zaten.
Galiba.
Evet ben de çekeceğim.
Öğrencilerden
Gel gel yanıma çekeyim. Yanıma gel yanıma.
Dur be onunla
Ne oluyor lan? Bizim çocuklarımız Rehabilitasyon Merkezi olarak Akhisarspor'umuza Süper Lig'de başarılar dilemek, Orduspor'dan üç puan almasına destek olmak için yanında olduğumuzu belirtmek için bugün buradayız. Takım, takıma ve hocamıza ziyarette bulunduk. bin dokuz yüz yetmiş tane gül ile Akhisarspor'un yanında olduğumuzu bir kez daha göstermek istedik. Teşekkür ederiz.